İyi günler sevgili arkadaşlar. Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel pamuk gibi Ramazan pidesi yapacağız. Gördüğünüz gibi fosur fosur, yumuşacık, pamuk gibi oldu. Hepinize tavsiye ederim. Ramazan ayı geldi. Ramazanlarda kendi pidemizi kendimiz yapalım. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma dört bardak un aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Onu da şöyle unumla beraber bir güzel harmanlayıp tekrar ortasını çukur açıp sıvı malzemelerimi katıyorum. Benim yarım bardak ılık suyum var. Yarım bardak da süt. Ben bugün böyle tercih ettim arkadaşlar. Sütlü yaparsanız gerçekten daha güzel oluyor. Yarım pakette instant mayamızı aldık. Kaşığımızla şöyle güzel bir mayamızı eritelim. Hamurum yoğunlaşana kadar kaşığımla karıştırıyorum. Daha sonra kaşığımı hamurumdan çıkarıp elimle yoğurmaya çalışacağım. Tam da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum bölümüne bir emoji olur, küçük bir yorum olur, atarsanız ben çok mutlu olurum. Evet, şimdi hamurumuzu yoğuralım. Ele yapışan ve yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Pide ve ekmek türü hamurlarda ne kadar yumuşak bir hamur tutarsanız hamur işlerinden o kadar memnun kalırsınız. Yumuşak hamuru biraz yoğurmak zordur ya da zor gibi gelebilir ama zor değil. Siz yoğurdukça hamur elinizi bırakacaktır. Çırpa çırpa böyle hiç üşenmeden, yorulmadan çırpmaya devam edin, elinizde bırakacaktır. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç hamurum kopmuyor artık, uzuyor. Hamurunuz elinizden bırakırken kopmuyorsa hamurunuz oluyor demektir. Bu esnada elinize çok yapışıyorsa hamurunuz azıcık azıcık tekrar su ilave ederek elinize biraz su akıtıp tekrar hamurunuzu yoğurmaya devam edebilirsiniz. Tabi bunu kontrollü yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi ben de azıcık elime su damlatıyorum. Çok fazla su almadan hamurumu toparlamaya çalışıyorum. Benim hamurum çok güzel oldu arkadaşlar. Ramazan ayı geldi. Evinizde pidelerinizi kendiniz yapın. Misafirlerinize zevkle, gururla sunabilirsiniz ben yaptım diye. Benim pidem gerçekten çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi sakız gibi, ipek gibi bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi ben hamurumu toparlayıp üzerine streçleyip bir saat soğuk fırında beklettim ben arkadaşlar. Evet, soğuk fırında bir saat beklettiğim hamurum çok güzel kabardı. Kabımı doldurdu. Şimdi streçini alıp bunu tekrar biraz yoğurup havasını alalım. Havasını aldığınız hamurlardan arkadaşlar maya kokusu ve maya tadı almazsınız. Muhakkak hamurlarımızın havasını alalım. Tezgahıma biraz un serpip hamurumuzu unumuzun üzerine alıp bir güzel toparlayalım. Kabımı da şöyle güzelce temizledikten sonra hamurumu böyle içe içe katlayıp arkadaşlar gördüğünüz gibi bir alt üst edelim. Ben hamurumu böyle çevirdim. Şimdi yan tarafa da biraz galeta unu serperek hamurumu galeta ununun üzerine alacağım. Unun üzerinde bırakırsak tezgahımıza yapışma yapabilir. Bunu tekrar örtüp on dakika mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. iki üç defa mayalandırırsanız inanın ki lezzetine doyum olmaz, mükemmel bir sonuç alırsınız. Ben şimdi hamur kartı yardımıyla hamurumu tepsime alıyorum. Galetalarımı, unumu da temizleyip kenara çekip pideme şekil vermeye çalışacağım şu anda. Bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip, ben böyle tercih ettim arkadaşlar. Yumurta sarısına bir kaşık yoğurt da ilave edebilirsiniz. Süt de ilave edebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Nasıl arzu ediyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben bugün böyle tercih ettim. İleriki günlerde inşallah yoğurtlusunu da bulamaçlısını da size yap göstereceğim. Yumurta sarımızı elimizde şöyle bir güzel sürelim.
Şimdi tırnak izlerimizi verelim. Önce kıyısını belirleyelim arkadaşlar. Tırnaklarımızı tepsiye değirene kadar bastırmaya gayret edelim. Hatta iki defa bu işlemi yapın arkadaşlar ki sonradan tekrar kabarma yapmasın. Evet, ben kıyı şeridini çektim. Şimdi ortasına da aynı işlemi yapıyoruz. Evet, pidemiz çok kalın olmasın diye ben tepsinin içinde de şöyle biraz açtırıyorum pidemi arkadaşlar. Bakar mısınız, balon balon fosur fosur olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz büyüttüm. Ben çiğ susam ve kavrulmuş susamı karıştırdım. Şimdi susamını da serpelim. Tabi Ramazan pidelerinin olmazsa olmazı lezzetini katan susam ve çörek otudur. Bunları da serptirdikten sonra ben on dakika daha tepsi mayası yapıyorum arkadaşlar. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi hemen fırınıma veriyorum. Fırınımı yüz doksan derece alt üst açtım, ısıttım arkadaşlar. Isınmış fırına hemen tepsimi veriyorum. Evet, fırında çok güzel kabardı. Bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir pide oldu. Ne olur rica ediyorum, herkes yapsın kendi pidesini. Gördüğünüz gibi benim tepsim çıktı. Yumuşacık, fosur fosur, pamuk gibi. Siz pidemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bereket versin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. İnşallah bana destek olursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, içi yumuşacık, pamuk gibi, afiyet olsun.